Selamun aleyküm arkadaşlar. Merhabalar. Bakın size bahçemden biraz çekim yapayım. İncirlerimi göstereyim size. Gördünüz mü? Bahçemden arkadaşlar. Ne kadar güzel incirlerimi görüyorsunuz mu? Ben diktim onların hepsini. Bakar mısınız? Bunlar da üzüm. Gördünüz mü? Onlar da üzüm. Bahçemden arkadaşlar. Size göstereyim biraz. Ya patates diktim. Patateslerime bakar mısınız? Ne kadar güzel büyüdü maşallah. Evet, onlar da hep büyüdü. Bu tarafta da size şu taraftan göstereyim. Şunlar lahana. Kara lahanayı, kara lahanayı biliyorsunuz. Bilmeyen yoktur. Gördünüz mü lahanalarımı? Bahçemden arkadaşlar. Ee, şu ortada nanem var. Nane biraz büyüdü. Birçilecek. Kurutuyorum onları hep. Bakın şimdi şurada da roka tohumu vardı. Roka tohumunu aldım. Görüyorsunuz mu? Kurutacağım onları da. Seneye ekeceğim. Şuraya arkadaşlar bir arkadaş bana şey getirdi. Neydi onun ismi? Ee, unuttum. Domates fidesi. Bakın. Diktim oraya, nasıl tuttu. Maşallah. Bir tuttu, bir güzel oldu ki. Güzel oldu. Göstereyim size bahçemden biraz çekim yapa yapa. Şurada mısırlar var. Bulanık mı çekiyor ya bura? Güneşten dolayı bulanık sanki çekiyor. Görüyor musunuz? Fas. Orada da üzüm çubukları var. Burada da var üzüm çubukları. Aha. Gördünüz mü onları? Üzüm. Maşallah. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şunun yaprakları da çok bozuluyor hemen. Bir acayip oluyor. Gördünüz mü ayva? O ayva ağacı. Ama ayva yok bu sene sanki. Bilmiyorum, hiç göremiyorum. Soğuk aldı. Dolu yağdı da. Çiçek açtıydım. Bu ne? Gördüğünüz gibi evet. O da fasulye arkadaşlar. Bakar mısınız fasulyelerime? Ne kadar güzel. Ya. Orada kenarda kivi var. Kivi ağacı. Ama kivi vermedi bu sene. Niyeyse. Kaç senedir vermiyor. Hiç vermedi. Sokacağım onu. Yerine yeniden dikeceğim.
Arkadaşlar size gösteriyorum. Yine burada üzüm var, asmam. Bakar mısınız asmama? Çok güzel yaprağı var. Acayip güzel yaprağı bunun ki. Çok güzel yaprağı var. Maşallah diyeyim de. Yaprakları çok güzel. Hiç şey yok. Neydi onun ismi? Damar damar oluyor ya böyle kart. Kart değil. Çok taze. Arkadaşlar. Bu tarafta bu kiraz ağacıydı benim. Gördüğünüz gibi. Onu da ben diktim. Bu evi aldığımızda diktiydim. Maşallah kocaman oldu. Verdi. Her sene de kiraz verir. Diktiğim seneden beri verir. Diktim, aldıdan, şeyden aldım alışveriş merkezinde. Aşılıymış. Hani aşılı diyorlar ya öyle. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Şuraya kuyu vuruyorduk arkadaşlar. Kuyuyu da vuramadık. Çıkmadı, su çıkmadı. dokuz metre indiler aşağı şuraya. dokuz metre indiler. Daha çıkmadı su. Benim anamın da canı sıkıldı. Canım sıkıldı dedi. Çok derin oldu. Su çıkmadı. Yoruldular. Çeke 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 böyle. Bu da elma ağacı. Arkadaşlar elmalarım da var. Görebiliyor musunuz mu bilmiyorum. Elma da var. Şu yerde domateslerim var, biberlerim var arkadaşlar. Mısırım var. Biraz, biraz, biraz size çekeyim göstereyim dedim. Evet. Gördüğünüz gibi burada yine fasulye. Fasulyelerim. Bakar mısınız? Daha fasulyesi yok da çiçek açtı. Gördünüz mü? Maşallah orada da var üzüm yaprağı. O da komşumun. Şu onlar da komşumun. Komşum arkadaşımın. Bunlar bakar mısınız fasulye. Fasulye ne? Burada yiyor her şey. Şineki yiyor. Hiç şinekiden bir şey olmuyor ya. Sümüklü böcek yiyor hep. Namussuzlar. Yerde kara lahanam var yine biraz. Arkadaşlar yine nereye geldik? Yine incire geldik. Bu incirim benim anlatılmaz. Bir incir veriyor her sene ama bu sene biraz az. Niyeyse bilmiyorum. Çakır annem kuzum. Çakır da orada. Çakırım benim orada. Benim kurban oldum. Yavrum benim. Ne arıyorsun kızım? Ne arıyorsun annem? Annem ne arıyorsun bebeğim? Çakırım ne arıyorsun kızım? Şunun içinde arkadaşlar Bir böğürtlen vardı. Bir arsız bu böğürtlenler şuranın içinde. Şu tekerin. Şu böğürtlenleri görüyor musunuz mu? Onlar var ya her yeri sarmış. Onları ben bir hepsini kokundan kazıdım. Kokundan kürekle çıkarttım bak burada. Koskoca yer yaptım. Buraya domates diktim arkadaşlar. Bak görüyor musunuz mu, domates diktim. Bakar mısınız? Tuttu. Hepsi de tuttu. Ondan sonra or- orada böğürtlenler var, az kaldı. Onları yolmadım ekstra. Bak pislikleri oraya attım. Onları da hep yakıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya garaj yapacak benim adam. Şu ağaçlar kurudu da. Burası arka kapı oluyor evin. Size bahçemi tanıtıyorum kısaca. Yani şu pislik kaldı, az kaldı. Onu da ben yakacağım. Benim adam artık seneye başlar garaj yapmaya. Bu sene geçti. İşte öyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buraya odun, odun kırdım. Benim adam kırdı da kaydı. Ben de ben kırdım diyorum işte. Yardım ettim ya. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üzümlerimi burada görüyorsunuz mu? Hep üzüm. Maşallah. Hep üzüm. Orada da var üzüm, orada da var. Şu ağaca asılmış yapraklar da hep yukarıya. Komşunun ağacına asılmış. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bin kere maşallah. Hep üzüm, hep üzüm. Şunları görüyorsunuz mu? Güneşten iyi çekilmiyor ama. Bir YouTube kamerası alsam ondan size güzel çekim yaparım da. Şimdilik böyle idare edelim. İşte öyle benim ufacık küçük bahçem arkadaşlar, burası benim. Bildiğiniz gibi. Şu da yeni dünya. Bunu da çekirdekten yetiştirdim. Şu yeni dünya, gördüğünüz gibi yeni dünya ağacı. Ama hiç vermedi. Aşı mı yapılması lazım ki bilmiyorum ne yapılması lazım. Gördüğünüz gibi <laughs> arkadaşlar. Buradan da göstereyim size. Asılmış hep. Bahçemden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzüm yapraklarım. Çok seviyorum bunları. Şurada, şuraya da asılmış arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Ta buraya da asılmış. Benim adam diyor ki evin içine kadar üzüm yaprağı sokacaksın diyor. Bakın size göstereyim arkadaşlar. Ne yaptım. Bakın. Bunu ben sade böyle bastım. Hiç su falan koymadım. Tuz koymadım. Sade bastım. Böyle. Ağzını sırsıkı kapattım. Güneşte çeviriyorum. Hiç hava almayacakmış. Böyle duruyormuş. İçinde tuz falan yok. Hiçbir şey yok. Ben onu bu sene böyle yapıyorlarmış. Ben de böyle yapayım dedim arkadaşlar. Bakın. Ama ben kendim size göstereyim durun. Elimle tutuyorum ya.
Şunu da ben kendim tuzlu yaptım arkadaşlar. Tuz, tuz var bunda. Bu sulu, tuzlu. Ee, ama öbürü sade. Sade yaptım bunu. Hiç tuz, muz, hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Size kısaca havuzumu da göstereyim mi? Havuzuma da serinliyorum hava sıcak olunca, gördünüz mü? Terasa doldurdum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası benim bahçem. Gördünüz mü? Umarım inşallah memnun kalmışsınızdır. Küpeli çiçeğim arkadaşlar. Şu da çok güzel benim. Acayip çiçek. Çok seviyorum ben bu çiçekleri falan ya. Çok seviyorum. Görüyor musunuz üzüm yapraklarımı arkadaşlarım? Sizin için bir tane koparayım bahçemden arkadaşlar. Size bahçemi tanıttım. Bir dahaki sefere yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Saygıyla, sevgiyle dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bahçemden selamlar.